Bu hafta pazar çok kalabalık. Alım gücü arttı mı?
İnsanlar bir maaş aldıkları zaman pazar kalabalık oluyor. Öteki gibi aynen. Bir kere veriyor, on kere düşünüyorlar.
Geçmiş döneme göre fazla bir şey değişmedi. Yani bazı ürünlerde %10, %5 oranında bir düşüş var. Onun dışında herhangi bir şey yok. E Gerçekten pazar çok pahalı, satışlar fevkalade düştü. Yani %60, %70 satışlarımız düştü. Ürün bulamıyoruz, müşteri memnuniyeti oluşmuyor. Böyle yani durum. Piyasa pek iyi değil, iç açıcı değil yani. Kalabalık gözüküyor, evet kalabalık gözüküyor. Vatandaş sorup gidiyor yani almıyor, gerçekten almıyor. Çünkü gelir durumu çok düştü vatandaşın, ekonomik durumu çok kötü. Bu yönden çok zor durumda vatandaşımız. Bizler de öyleyiz. Önceden aldığımız bir malı bir dahaki haftaya alamıyoruz aynı fiyata. Bugün de kar marjinalımız çok düştü. Yani esnaflar da çok zor durumda. Teşekkür ediyorum.
Pazar fiyatları her zaman gibi çok pahalı. 10 liraya bir şey yok. 20-25 ne alırsa. Yani %50 zam da verse gıda fiyatları %100, %200 bandında arttı. Buna pazardaki aldığımız ürünler de dahil.
Fiyatlar yüksek, çok yüksek, aşırı derecede. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yapacak bir şeyimiz yok.
Bu hafta pazar fiyatları nasıl?
Normal abla. Kestaneler biraz düştü yani. Çin kestanesi geldi biraz düştü yani. Domatesin kilosu 25 lira.